Evet, herkese merhabalar. Bu yayında öncelikle dolar TL analizi yapacağız. Eğer ki vaktimiz olursa talep üzerine de belki bir iki analiz yaparız. Evet, biraz bekleyeceğiz. Şöyle yayının başladığını da bir paylaşayım. Evet, ekran resmi farklı olmuş. Onu da hemen bir düzelteyim. Alakasız olmuş.
Evet. Şöyle hemen başlayalım. Öncelikle burada dolarla ilgili teknik durumlara bir bakacağız. Ardından dolar endeksine bakacağız. Şu rengi de hatta değiştireyim. Renk teması belki gözümüzü çok alıyordur. Koyu tema olursa daha iyi olabilir. Şöyle olsun, çok göz almasın. Evet, günlükte inceliyoruz. Şu an logaritmik ölçekteyiz. Lineer ölçekle logaritmik ölçek arasında çok bir fark yok. Şu anda logaritmikten inceliyoruz. Logaritmikten baktığımızda şöyle bir durum var. 10 Kasım 2020 zirvesi ile Mayıs 2021 zirvesinden geçen bir trend çizgisi oluşturduk. Böylelikle bir direnç bölgesi elde ettik. Şöyle fiyat seviyeleri de büyük görünsün. Buradan baktığımız zaman şu an direnç bölgesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Şöyle bir yakınlaştırırsak. Günlük itibariyle direnç bölgesinin 902 85 0258 olduğunu görebiliyoruz. Yarın için bu seviye 02855 seviyelerini gösteriyor. Dolayısıyla 903 seviyesi bizim için önemli. Lineerde incelediğimizde de zaten lineerde neredeyse gelmiş, dokunmuş, yani gün içindeki gördüğü en yüksek fiyat 90175 <laughs> seviyelerini görmüş. Yani neredeyse 2 seviyesi direnç olarak çalışmış. Şayet bu bölge aşılırsa durum çok daha değişir. Psikolojik bir seviye olarak görülebilir.
Burada değinmek istediğim nokta şöyle bir çanak görünümü var. Bu literatüre uygun ideal bir çanak mıdır? Değildir. Onu da söyleyelim. Şöyle bir çanaktan söz edilebilir. Hatta çanağı şu şekilde de revize edebiliriz yani. Şu şekilde bir çanaktan söz edilebilir. Fincan kulptan da hatta söz edilebilir. Çünkü şu kısmı da kulp kısmı olarak kabul edilebilir. Şimdi burada itirazlar gelecek. İşte literatürde şöyle oldu, böyle oldu gibisinden itirazlar gelecek. Hiç o tartışmalara girmiyorum. Ben burada değinmek istediğim olay şu. Şu görünümün bir karşılığı var aslında. Yani siyasi, ekonomik bir sürü karşılığı var. Dow teorisine göre grafik her şeyi barındırır. Dolayısıyla piyasanın bunu bir fincan kulp şeklinde değerlendirmiş olması ihtimali üzerinde duracağım. Yani piyasa şu grafiği aldı. İşte bu fincan kulpa benziyor, o zaman biz şöyle bir pozisyon alalım anlamında demiyorum. Yani bu grafiğin oluşumu boyunca barındırdığı tüm haberleri, tüm olayları piyasa bir fincan kulp psikolojisiyle değerlendirmişse o zaman burada ciddi bir sorun vardır. Dolayısıyla bu noktada dikkatli olmak lazım. Şayet piyasalar bu şekilde bir tepki verirse neler olabilir? Ona değineceğiz. Şimdi burada incelediğimiz zaman buradaki potansiyeli değerlendireceğiz. Şöyle bir baktığımız zaman aslında 8.58, 8.60 seviyesinde bunun kırıldığını da görüyoruz. Burada şöyle sarıyla belirgin bir şekilde düzeltelim. Hatta şuradan da alabiliriz. Bu seviye kırıldı. Dolayısıyla bunu şu şekilde fincanın kulp kısmı şeklinde değerlendirebiliriz. Şunun rengini farklı yapalım. Şu mavi olsun mesela. Şu mavi çizgilerle belirlediğimiz kısmı fincanın kulp kısmı olarak değerlendirebiliriz ki bu da burada kırıldı. Burada da yine farklı bir durum olarak şu çanakların kırılımını değerlendirebiliriz. Çanak kırılımlarının hedefini değerlendirebiliriz. Burada üçlü bir dipten bahsedebiliriz. Çoklu dipten.
Bu çoklu dibin hedeflerinden söz edebiliriz. Burada aynı zamanda ikili dipten söz edebiliriz. Bu ikili dibin hedeflerinden söz edebiliriz. Dolayısıyla bunların hepsini az çok bir değerlendireceğiz. İhtimal olan hedefleri, olabilecek hedefleri belirleyeceğiz. Buradan baktığımız zaman yaklaşık 9.05, 9.04 şu ikili dip hedefi olarak söz edilebilir. Tabii ki bu hedef gerçekleştiği zaman aynı zamanda bu direncin de kırıldığı anlamına gelir. Kapanışlar bu direncin üzerine gelirse kırıldı şeklinde düşünülebilir. Burada da yine çok böyle nizami olmasa ve literatüre de çok uygun olmasa da burada da yine bir çanak oluşumundan söz edebiliriz. Bu çanağın normalde biraz daha böyle konsolide olmuş bir şekilde gelip gitmesi gerekiyordu. Potansiyel açıdan değerlendirmek istiyorum bu noktada. Bu potansiyeli de değerlendirdiğimizde fiyatlar nereye doğru hareket edebilir ona bir bakacağız. Ama bununla beraber farklı oluşumlar var. Mesela flama, bayrak vesaire oluşumları var. Bunları da inceleyeceğiz. Birbirini destekler mahiyette ne kadar veri varsa, ihtimal varsa bunları değerlendireceğiz. Bunlardan literatüre en çok uygun olanları, en makul olanları onları da ayrıyeten değerlendireceğiz. Şöyle baktığımızda burada da bu çanağın hedefinin yaklaşık 9.41 olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir kenara dursun. Burada bir diğer hususta burada bayrak flama yaparak yükselişler gelmiş. Ne zamandan beri? 7 Eylül'den beri bayrak flama bayrak flama şeklinde geliyor. Şu anda da bunun kırıldığı görülüyor. Şayet fiyatlar 9.02'nin üzerinde kalmayı başarırsa belki de 9.03 olur önümüzdeki günlerde. 9.03'ün üzerinde kalmayı başarırsa hedefinin en az şu bayrak boyu olarak olabileceğinden söz edebiliriz. Kısa süreli bir değerlendirme açısından baktığımızda. Şimdi buradaki bayrak flama hedefini bir değerlendirelim. Kırılım yaklaşık şu seviyelerde olmuş. Buna da baktığımızda yaklaşık 9.28 gibi bir hedef belirlenmiş oluyor.
Şimdi önemli olan bunlarla beraber çok da böyle literatüre uygun ayağı yerine basmayan bazı yaklaşımları farklı yönlerden de değerlendireceğiz. Eğer ki birbiriyle çakışan durumlar, birbiriyle uyumlu durumlar varsa bu durumu daha çok dikkate almak önem arz eder. Bir de o açılardan bakacağız. Evet, bu değerlendirmeleri bir kenara bırakırsak bir Fibonacci çalışması vardı. O açıdan bir değerlendirelim. Bunu paylaşmıştım geçen gün hatırlarsanız. 9.11 hedefinden söz etmiştik. Zannedersem o da üyelere yönelik bir paylaşım mıydı? Herkese paylaştım mı hatırlamıyorum. Ama bunu paylaştım, yani videoda paylaştım. Fibonacci katsayılarına burada baktığımız zaman hedefin 9.37 olabileceğini söyleyebiliriz. Burada desteğin de yine 8.95 seviyelerinde olduğundan söz edebiliriz. Onun altında da net bir şey söyleyelim. Şu mum boyunun altını kabul edebiliriz aslında. 8.92. Burada da 8.94 seviyeleri görünüyor. Buradan aşağıya kırılırsa belki bir süre daha düşüş yaşanabilir. Bir de temel analiz olarak da bazı bilgiler de sunacağız. Onlara da dikkat etmekte fayda var. Buradaki çalışmada da yine bunu hemen koyu renk temasına çevirelim. Burada daha rahat bir görünüm olur. Buradan takip ettiğimizde şöyle dirençler var. Bu da 2018'den gelen zirve ile buradaki zirveyi birleştirmişiz ki bu da burada hedefin 9.20 civarlarında olduğunu gösteriyor. Şimdi onu bir zoomlayalım. Şu mavi kesik çizgi aslında 2018'den gelen bir yükselen direnç çizgisi 9.19 seviyelerini gösteriyor.
Bu noktada 9.03 ve 9.20 seviyelerinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Buralar aşılırsa neler yaşanabilir? 9.40'a çıkabileceğinden de söz etmiştik. Bir de burada bir kanal çalışması vardı. Bunu daha önceden çalışmıştık. Bu kanalın içinde uzun süre hareketler görmüştük. Yine bu kanalın içinde tekrar hareket etmeye devam ederse 9.24 olur. 9.24'ün üzerine çıkarsa fiyatlarda biraz daha farklı durumlar oluşabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şu çanak hedefinin yaklaşık 10.24 olduğunu da söyleyelim bu arada. Bu da önemli bir bilgi. Evet, başka bir Fibonacci çalışması yapmıştım. Bu Fibonacci çalışması da gayet şu ana kadar sağlıklı çalışıyor. Buradan baktığımızda hatırlarsanız bir direnç çizgisi vardı. 9.03'te direnç olabileceğinden bahsetmiştik. Ki burası da yani direnç bölgesinde olduğumuzu, 9.03'ün üzerinde kalması gerektiğini yükseliş için söylemiştik. Burada da bir 9.21 az önce çizgilerden 9.20'yi tespit ettik. Dolayısıyla bu Fibonacci kanalına güvenebiliriz. Madem bu Fibonacci kanalı trend çizgileriyle uyumlu bir meyil ve eğim gösteriyor. Öyleyse buradan hedefler belirleyelim. Belki bu çok daha sağlıklı olabilir. Hemen burada bugün için. Bugünü kapandı varsayalım, yarın için. 9.03.48 hatta 9.03.50 seviyeleri kabul edilebilir. Yukarıya doğru baktığımızda da 9.21, 9.22, hatta bir üstte de baktığımızda 9.45 seviyesi, bir 9.41 belirlemiştik. Burada da yine destek seviyesinin 8.91 olacağından söz edebiliriz. 8.91'in altında da destek, ilk desteğimiz 8.82, 8.80 seviyeleri olacaktır. Ki bu da EMA5'ten EMA5'in altına fiyatların düşmesi demektir. Böyle bir durumda da bir süre daha geri çekilme beklenebilir. Onun altında da 8.78.
8.78'in altında daha sert hareketler belki görünebilir. 8.60'lara doğru bir geri çekilme, belki 8.61, 60 seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada hareketler belki biraz daha sert olur. Evet, yukarıya doğru Fibonacci katsayılarımıza baktığımızda 9.72 seviyesini gösteriyor ilginç bir şekilde. Yıl sonu tahminler, bazı kurumların tahminleri ise zannedersem 9.70'ti zaten. 10 Kasım, 10 Kasım'dan biraz daha ileriye gidelim. 24 Kasım. Şöyle özellikle şu maviden bakalım. 30 Kasım'da 9.90. Evet, Aralık ayında yaklaşık 10 TL seviyeleri görülebiliyor. Sadece eğer ki direnç olarak çalışırsa, hareket ederse, yani yıl sonuna doğru 10 dolar TL kurunun 10 olma potansiyelinden söz edilebilir. Şayet aşağı doğru da kırılırsa buradaki Fibonacci katsayılarını takip edebiliriz. <coughs> Böyle bir durumda şu düşen trendi takip etmek daha doğru olacaktır. Bu düşen trend destek olarak çalışacaktır ileriki zamanlarda. İlk desteklerden biri de bu olacaktır büyük ihtimal. Şayet bunun altına mesela bugün için 8.50'lerin altına düşerse daha hızlı bir düşüş, 8.20'lere doğru bir geri çekilme beklenebilir. Evet, dolar TL ile ilgili teknik olarak bunlardan söz edilebilir. Yalnız şöyle bir durum var. Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısında faiz düşürmesi bekleniyor. Şayet bu devam ederse dolar TL açısından yükseliş bir süre daha devam edebilir. FED toplantısı, Ekim ayında FED toplantısı yok. Dolayısıyla FED toplantısı olmadığı için Merkez Bankası'nın faizleri indirmesi için bir fırsat oluşabilir burada. Şayet böyle bir şey de yapılırsa bu sefer dolar TL tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. Neler olacağını bilemeyiz elbette ama bu potansiyeli de değerlendirmekte teknik olarak fayda vardır.
Bizim beklentilerimiz, temennilerimiz ayrı şeyler. Teknik olarak mümkün olan şeyler de ayrı şeyler. Beklentimiz, temennimiz elbette ki doların dolar TL kurunun bir olması yani. Çünkü bundan herkes kazanır. Ama temenniler bir tarafa da realitede neyse onu değerlendirmek gerekir. Evet, anlatacaklarım bundan ibaret. Soru gelmediği için özür dilerim. Yayını burada sonlandırıyorum. Bol kazançlar dilerim.